Pekala. Hadi bakalım. Tek seferde kaç tişört asabileceğim bakalım. Saymaya başla. Konu giyim olunca bu tam rekorlar kitabına göre. Birkaç dakika içinde tüm bu tişörtler asılmış olacak. Bayağı etkileyici değil mi? Diğer giyim tüyolarını görene kadar bekle. Hangi renk seçsem acaba? Havalı bir tasarım. Saçlarım yerli yerinde. Makyajım da tam isabetli. Ah! Alışverişten bitap düştüm. Şimdi de hepsini çıkarayım bakalım. Of! Önce biraz rahatlasam iyi olur. Bu da amma sıkıymış. Hadi çözülsene. Of ya. Bırakayım kalsın, ne yapayım? Bunlar tel toka mı? Diğer adıyla düğüm çözücü. Bir tanesini düğümün içinden geçir. Diğerini de öbür yönde geçir. İşte bu kadar. Oh, rahatladım. Bir daha ayakkabı giymeyeceğim. Ah, bu da ne? Vicky. Ayakkabılarını atmasana. Pardon. Nasıl bağırdığını duymalıydın. İş giysileri kaldırmaya geldiğinde iki tip insan vardır. Düzenli olanlar ve Lana gibi olanlar. Aa, bayağı fenaymış. Ama bir tişört daha eklesem ne çıkar ki? İşte sorun çözüldü. Şu temizliğe biraz ara verelim. Ha, nihayet çamaşırların sonuncusu da tamam. Aa, siperleri! Neredeyse canlı canlı gömülüyordum. Niye hiçbir şey düzgünce asılmamış? Of ya, şunlara bak. Kotları asmak bir ömür ister. Ama belki kestirme bir yolu vardır. Buldum. Bacağı katla. Sonra hepsini sonuna kadar rulo yap. Dışarıdaki bacağı hepsinin üstüne geçirmek için kullan. Öyle ki kottan bir dürüm gibi görünsün. Şimdi tek yapman gereken üst üste dizmek. Üstelik askı kullanmam da gerekmedi. Düzenli olmak çok güzel bir his.
2 dakika sonra ders başlayacak. Günaydın. Tam orada dur bakalım. Bu etek kıyafet kurallarına uygun mu? Bakalım hele. Hem de hiç değil. Bir garip duruyordum, ondandır. Şansını bir dahaki sefere dene küçük hanım. İyi günler Bayan Appleby. Bunda cetvele gerek yok. Çok sevindim. Teşekkürler öğretmenim. Bu hafta sonu aldım. Olamaz. Derin dekolte büyük sorun demektir küçük hanım. Of ya, çok az kalmıştı. Niye hep bu kadar katı ki? Yanımda ceket de getirmedim. Hey, bu kilot işe yarayabilir. Tabii, kilot gibi görünmediği müddetçe. Onu V yakanın içine dekolteni kapatmak için sıkıştır. Hafifçe tuttur ki kaymasın. Bu şekilde tüm V yaka boyunca dik. Dikiş bitince ilmekleri çıkar. Ve ipliği çek. Hey, bayağı sevimli oldu. Derse girmeye hazırım Bayan Appleby. Bakın, dekolte yok. Aferin Vicky. Of ya, bugün Lana'nın büyük sunumu var. Yeni bir gün, yine bir biyoloji raporu. Ah, keşke erken emekli olsam. Oh! Ay! Of! Ay! Bu da neydi? Ay, pardon. Hey, bu küpe neredeyse aynı büyüklükte. Ve bundan güzel bir düğme olur. Küpeyi deliğin önüne getir ve arkasını arkadan tak. Biraz parıldıyor ama işimi görür. Ucuz kurtuldum. Oh, ne güzel rüyalar gördüm. Ah, cildim bile dinlenmiş. Hey, bugün sağlıklı yemek kürümün son günü. Bakalım çabalarıma değmiş mi? Kendimi şimdiden hafiflemiş hissediyorum. Gerçekle yüzleşme anı. Hadi.
İnanılmaz! Bu hedeflediğim ağırlıktan bile az. Eminim şu dar kota sığarım. Bunu yıllardır giymiyordum. Evet, bence sığarım. Tam oldu. Arkadaşlarım çok kıskanacak. Hey, benden buraya 2 tane sığar. Atsam mı acaba? Ya da yeni bir şeye mi dönüştürsem? Ön kısmı şöyle aşağı çek ve belin arkasının üst kısmındaki dikişi aç. Şimdi tek uçtan birleşik yemek çubuklarının arasına bir lastik sıkıştır. Bunu içinden geçir. Bak. Şimdi iğne iplik al ve lastiği bele tuttur. Sarkan kısmı kesmeyi unutma. Güzel. İşte pantolon tam oturdu. Tam üzerime göre. Ay! Bugünkü ders konularının hepsi sınavda çıkacak. İlk denklemi denemek isteyen var mı? Bakalım. Ha? Bu düşündüğüm şey mi? Bir şey söyleyin, herhangi bir şey. Önemli değil. Aha, cevabı biliyorum. Bunu nasıl düzelteceğim şimdi? Çıkarılabilir sütyen askısını al. Ve sütyenin arkasına tak. Öbür ucunu da öbür tarafa tak. Askıyı sütyeni yerinde tutacak şekilde ayarla. Bak, artık düşmez. Evet, nerede kalmıştık? Bugünlerde her şeyin cevabını biliyorum. Lana, geç bakalım. İzninizle. Tebeşiri alayım öğretmenim. Anlaşılan Lana hem kimya sorularını hem de giyim sorunlarını çözebiliyor. Of ya, nerede şu aptal düğme? Ah, 10 dakikacık daha. Aa, geç kalıyorsun Lana. Ah, evet, şimdi daha iyiyim. Hadi güne başlayayım. Saat kaç acaba? Ne? Uyuyakalmışım.
Pekala. Neredeyse oldu. Kıl payı yetişeceğim. Kemeri de takalım. Ay işte tamam. Ay. Ha? Çok tuhaf. Hey! Bunun sorunu ne? Bir kere daha deneyeyim. Hayır. Bu çok saçma. Bir dakika. Belki de şu saç lastiği işime yarar. Kemeri de uyuyor hem. Lastiği kemerin altından geçir ve çek. Sonra da kemerin açık kalan ucuna tuttur. Artık bununla hava atabilirsin. Bu giyim tüyolarından hangileri yaşamını kolaylaştırır? Bir iyilik yap ve bunu yakın arkadaşlarınla paylaş. Ve her zamanki gibi buna benzer daha fazla harika video için 123 GO YouTube kanalına abone olmayı unutma.